Antalya merkezde bugün akşama kadar hem vatandaşlarımızla hem de özellikle depremzede kardeşlerimizle bayramlaşacağız. Bu bayramda depremzede kardeşlerimizi yalnız bırakmamamız lazım. Çünkü yakınlarını kaybettiler, evleri yıkıldı, şehirlerini terk ettiler. Hepimiz için buruk bir Ramazan geçti, buruk bir bayram. Ama dayanışmayla inşallah bugünleri de aşacağız. Bir kere daha Ramazan bayramını tüm milletimizin tebrik ediyorum. Ve inşallah vatanımız, milletimiz ve insanlık için hayırlara vesile olur.
Teşekkürler.
Evet. Sayın Bakanım, görüşürüz.
Başkanım görüşürüz. Başka zaman görüşürüz.
Tamam.